زين طيق ترجع من هناك؟ ايه عافية ايه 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 ارجع ارجع.
Geldim.
عافية عافية عافية. يلا
Ben geliyorum.
يلا
Ben geliyorum. Ben geliyorum.
يلا خلينا نطلعك دقيقة.
Sen mi geliyorsun?
عافية عافية. يلا فوت رجلك اللي خلينا،
Tamam hadi bekliyoruz seni. Hadi gel. Tamam.
فوت رجلك اللي خلينا حموزة.
Çok güzel, öyle çık. Evet, çok iyi Arya.
فوت فوت فوت. ايه عافية. يلا تعال امسك.
Ayağınla basarsan daha sağlam olur. Evet, sağlam bas. Çok güzel.
زين امسك، تعلق تعلق.
Dikkat et, tamam mı?
يلا بعد لك.
Evet, süper.
يلا بالعكس بالعكس
Çok güzel.
Tokadı bir.
بالعكس بالعكس.
Tamam. Buradan tutman lazım. Ben yardımcı olayım sana. Gel. Gel. Tut oradan, buradan.
Gel buradan geç.
هسه هسه أنا اعلمك.
Baba yani.
اوكي امسك.
Baba. Baba. Baba gel.
Gel. Bir daha mı deneyeceksin? Bir daha mı deneyeceksin? Gel ben senin... Bak buradan çık. Gel bak, burası çok güzel.
Bak neredeyim? Nasıl vereceğim? Ben de geliyorum. Tamam bekliyorum seni.
صح فوق
Ben buradan nasıl çekeceğim?
صح فوق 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 حتى امسكك. يلا تعال علي.
Kendim sallıyorum.
يلا أنا ما
Bravo sana.
Ben de geliyorum. Beni bekle, ben geliyorum. Ay. Gel beni tut. Ben seni tutamam çünkü ben buradan inmeyi bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Baba yanında, merak etme.
Ben de geleyim mi?
Devam edebilirsin. Ben yanındayım. Hemen burada elim bak yanındasın. <laughs> Tamam, bir daha dene.
Bir daha çıkacağım. Hadi ben. Bir dakika. Düşeceğim galiba.
Aman dikkat et ablaya.
Aman aman sallama.
Sallama abla düşer. Sallama, sallama.
Düşmemi mi istiyorsun?
Yok yok, düşmesin abla, yazık.
Ama oraya gel, ben de geliyorum.
Hadi sen oradan çık.
Şuradan çık, orası kolay.
Ben sana yardımcı olacağım.
Hadi bana gel, bana bak. Geliyorum, hadi yapma.
Arya şuradan girmen lazım. Ya da bu yukarıdan, yukarıdan fark etmez şuradan.
Aa, çok tatlı.
Evet. Çek oradan kendini, ben yardımcı olacağım sana. Gel. Şey yok yok olsun bir şey değil.
Burada çocuk var.
Sen, senin yerin başka.
Ama çekil.
Yok o zaten yukarı çıkıyor. O yukarı çıkıyor. Seninle alakalı değil bak. O abi başka bir yerde. Sen devam et.
Tamam.
Senin yerin başka, onunki başka. Evet, Arya göründü. Çık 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 çık. Abla geliyor, abla geliyor. Çık böyle, çık böyle, çık böyle. Oley! Oley! Sağlam tuttu mu çekiyorsun kendini. Bravo sana. Arya nasıl alıştın sen bunlara ya? Nasıl alıştın sen bunlara ya? Bak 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 nasıl alıştı. Bak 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 bak. Bak bak arkadaşlar nasıl alıştı bu ya?
Hadi gel.
<laughs>
Gel.
Geldim.
Baba buraya gel, buraya, buraya.
Tam buradayım. Şimdi buraya mı çıkacaksın?
Ayağını hala, ah, ay neydi bunun adı ya?
Arya.
Heh, Arya, buraya basacaksın ayağını, tamam mı? Baba.
Ha buradan mı inecek?
Oradan geçecek.
Tamam.